Kızım, benim en büyük hediyem sensin. Annenden kalan bir mirassın. Benim senden tek istediğim bu çiftliği sonsuza kadar yaşatman. Benim sana baktığım gibi buraya bakman. Buna eminim kızım. Gözümün arkada kalmayacağına eminim. Kızım, sürüye bir köpek almanı söylemiştim. Neden almadın? Kızım, sana tek dayanağının kendin olduğunu söylemiştim. Hatırla ve ayakta kal güzel kızım. Kızım, ben her zaman buradayım. Fakat şimdi kendi başının çaresine bakman gerekiyor. Sana öğrettiğim gibi. Hatırladın mı? Vidayı sık, tahtayı sabitle. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim kızım. Gözümü arkada bırakmadın. Şimdi burada rahat rahat uyuyabilirim. Her zaman destekçimiz olan babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.